Merhaba arkadaşlar, bugünkü kısa videoma hoş geldiniz. Bugün okuldan sonra geldim, okuldan geldim ve dersimi yapacağım. Size, size de birazcık çekmek istedim. Arkadaşlar bugün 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 sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. İlk başta annemin ve sonra ablalarımın ve teyzem, teyzelerin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. <clears throat> Arkadaşlar bana destek veren herkese teşekkür ediyorum. Yorum yazanlara teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.